Bugün sizlerle birlikte 12
12'yi açıyoruz. Ay, evet, lanetli Kenji'yi açıyoruz.
Lanetli Kenji'yi açıyoruz, evet.
Sen açamıyorsun.
Evet arkadaşlar. Bak. Bulut 12 Kenji'yi açacak. 12 Kenji açıldı Bulut'ta.
Ama bana Kenji lazım.
Şimdi Kenji önerecek galiba şuradan.
Aa, önermedi.
Bilmem. Bilmem. Arkadaşlar benim son bir tane daha sushi'ye ihtiyacım var. Umarım tekliflerden.
Lanetli Kenji var da bende. Kenji yok.
Arkadaşlar şimdi Bulut'u davet ediyoruz.
Burada temizlik mi, soygun mu, samuray saldırısı mı?
Arkadaşlar neyi sesi?
Ben soygunu seçiyorum.
Hadi. Heh.
Chicken Jockey. Arkadaşlar video bu kadardı. Ben sadece o Rüzgar'ın 12.'yi açması için geldim.
Evet.
Powered up and ready to crush!
Oo, bedava sushi vermedi.
Benim iki maç daha yapmam lazım.
Kaç?
İki maç daha kazanmam lazım.
Tamam. Ya bu gerçekten hile ya.
Ne oldu?
Ne olacak Rüzgar'cığım?
Dur bekle.
Ya Kenji'yi vermedi kredilerde.
Bekle. Vermez. Dur bir şey gördüm ben orada.
Vermez. Vermez tabii, vermez. Vermez tabii ya.
Ama oynayamıyorsun.
Ya bu nasıl bir saçmalık ya?
Arkadaşlar bakın Bulut'a ne oldu? Durun size kamerada. Arkadaşlar size kameradan göstereyim. Arkadaşlar kamerasından. Arkadaşlar.
<laughs> Ya Rüzgar nasıl bir sende akıl var ya?
Bakın arkadaşlar Bulut'a ne oldu? Kenji açık değil ama. Yani Kenji'yi açtığında 12 Kenji de açılacak. Gördüğünüz gibi. Bu nasıl bir iştir bilmiyorum ama.
Ya kredilere nasıl gelmiyor ya?
Ya keşke kredilere gelseydi.
Brawl Stars sen nasıl bir?
Dur Bullet'i belki şeyin
Hiç komik değil Brawl Stars.
Kenji'nin simgesi gelmiştir.
Geldi zaten.
Heh, tamam. Herkese göstermiş olurum. Hadi.
Benim karnım ağrıyor. Ya bak severim seni çok. Arkadaşlar bu bana her zaman yumruk atıyor. Bak söyleteceğim bunu. Arkadaşlar bana bu arada bir sürü... Lan sus sus. Ben cehennem bitirdim arkadaşlar.
Ya Edgar sen nereden çıktın lan? Edgar vuruyor mu? Ben hızlıca gidelim.
Allah!
Süper saniye ulaştım. Yes be.
Maç bitti.
Maç bitti. Arkadaşlar çok fazla ses var.
1305 bin altı.
Ben de o kadar aldım. Ne olacak?
Sıralama 2 değil.
Ya bir tane verdi. Bir tane vermiyor ya.
Total Space Ranger vibes.
Ben sıralama 4'teyim.
Bitti.
Çok güzel.
Bitti.
Bitti. Bitti. Bitti. <laughs> Şaka.
Arkadaşlar ben kendim gidiyorum. Gidiyoruz arkadaşlar.
Tamam. Hoppa. Hızlıca şimdi ben şöyle 92'ye dönüyorum.
Burada sen onu öldürürsün diye düşünüyorum.
Öldürdüm. Lan hayır ya. Ben şimdi öldüreceğim seni.
Ya gel şuraya. Ya yeter lan. Ya bak bu maçı kazanamazsam galiba küfür edebilirim.
Ya sen bir gel şuraya, ben
Ben 23 cana indirdim. Koş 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 koş. Hayır ya. Hadi. Ya şuraya. Robotu da tekrardan gitti. Yay.
Ya
Yay.
gerekiyordu.
Bu gücü. Ha? Heh, tamam. Bıdı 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 bıdı.
Only my heart is stronger than my brain.
He, hemen Kenji'yi seçiyoruz. He, şöyle. Allah belanı versin senin. He, buradan Kenji var mı?
Yok.
Ha, yokmuş, tamam.
Vah vah vah.
Arkadaşlar bu arada siz yokken biz Squeak yaptık. Ay ne alaka ya?
Squeak 11 seviye yaptı Rızo.
Squeak 11 seviye yaptım.
Squeak yaptık değil mi Rızo?
Evet. <laughs> Arkadaşlar siz yokken Squeak 11 seviye yapıp hiper şarjını aldım. Daha aksesuarını falan almamışken direkt hiper şarjını aldım.
Arkadaşlar video bu kadardı. Görüşürüz. Arkadaşlar sizde
Ay. Ne oluyor ya?
Arkadaşlar sizde kaç tane wasabi var yorumlara yazın bende. Bende 32 tane wasabi var. Siz de yazın. Rızo sende kaç wasabi var?
Bitti.
Bitti. Bitti.
Ya ben şunu istiyorum. Ben bunu istiyorum.
150 sushi.
150 sushi kazanmak istiyorum. Bana ne?
Bana ne?
Aynen de söyledik. 150 sushi kazanacağım ben.
Bana ne?
Countdown to SmackDown!
Bana ne? Bana ne?
Lanetli Kenji efsanevi kostüm müydü?
Evet.
Oo.
Hayırı mı öğreniyorsun? Lanetli Kenji'yi ilk ben bu arada gizemli kostüm.
Spreylerden 12 Kenji'nin şeyini yapacağım.
Şifreyi neredesin? 12 Anji'nin şifreyi. Yoksa bak ölürüm.
Neyse savaş.
12 Anji neredesin? Bak çok akıllıyım değil mi tren?
Hemen emojilere gidiyoruz.
Ya yokmuş.
Uf, şunu da akşam iyi olmaz mı?
Öyle arkadaşlar biz şu yumurtayı 50 40 savaş yaparak yaptık ve sadece bunu verdiler. Çok sinirliyiz. Çılgın. Ara canlı diyorlar. Demek ki katana sıra katana notları, serum notları, katana krallığı savaşı.
Heh, bak en güzel rozet budur abi. İnternetim yok diye belli.
He doğru. Çok akıllıca.
İnternet.
Ben 150 sushi kazanmak istiyorum.
Ben de.
Ben 200 sushi kazanmak istiyorum.
Bu şey çok güzel.
Ya ben 150
Bitti.
Total Space Ranger
150 Lan nasıl yani? Videoyu kapatmışım.
Aynen şurada.
Ya,
Hazır der.
Arkadaşım var. Açalım bakalım. Ay. <laughs> Arkadaşlar biz bugün kendimize bir tane keyif yeri oluşturduk. Ben şimdi üstünüze şehitli atlayıp öyle bir.
Ya gel lan buraya sen. Oğlum ben senin üstüne atlasam sen şu anda küçücük bir böcek. Oğlum ne yapıyor? Neyse Colt, artık bu işin zamanı gelmişti.
71'e 70'tir.
Hayır ya, geri ittirdi soyguna.
Time for trouble.
Hızlıca gidelim şöyle.
Ya
Hop bam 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 bam. Heh. Edgar Bey. Aa, Edgar Bey öldürdü beni. Ben gidiyorum. La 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 la. Öldürün şunu.
Yüzü aslında iyi oynuyor.
Evet, birazcık. Benimki 1 13 bine çıktı.
Benimki 25 bin.
Ne yalan söyleme. Seninki 2 mi? Biz kaybettik. Benimki 13 binde. 13 binde 18.400 oldu.
Bu ben üçüncü olmuşum.
Ben üçüncüyüm bir kere. Ben üçüncüyüm ya.
Ya hepsi benim de benden çıkmasından bıktım artık.
İyi olmuş. İyi olmuş.
Greetings, I'm Surge Lightyear.
Çok yaşa. Bak yaparsan çok kötü şeyler olur. Hazır da hazır da hazır da hazır da.
Bana ne?
Hazır.
Launching into battle at warp speed.
<laughs> Arkadaşlar seslere getir. Yardım edin. Öldürüyor beni. Aa, dirseğiyle vuruyor.
Bir de dalga geçiyor. Ya niye her zaman bizim takıma Frank çıkıyor?
Al bakalım.
Ben şimdi kasaya atlayacağım.
Ben zaten Crow'u tekledim. Al bakalım.
Ya bak bu bak
Kullandı mı?
Kullandı ve biz 5 saniye.
Ya bu bana gelecek. Ben şurada
6000 vurdum ben.
Size göstereyim. Öldürdüm. Hayır. Düşündüğüm şey olmasın. Sakın. Oh tamam. Kasayı koruyun, zaten yenilecekler. Uy, yazık mı size, yenildiniz mi siz?
8000 puan güzel. 66.000 verdi bana.
Bana da. Ben hala üçüncüyüm.
Bana 66.000 verdi. Ve birinciyim.
Bana da verdi aynısını. Bana hiç 1 milyon vermedi. Sana hiç verdi mi?
Bir şey diyeceğim, ben üçüncü bitiriyorum galiba.
Benim biletlerim bitti. Biletlerimiz bitti. Hadi gel hocam oynuyor.
Fully buzzed and ready to launch.
Oyna oynuyor. Hadi de. Hadi de.
Oynamayacağım.
Hadi de. Heh, devam. <laughs> Aa, tablet kırıldı lan. Şaka yaptım zaten izleyiciler. Ne yapayım?
Üstüne şeytan atlayacağım.
Şey
Üstüne şeytan atlayacağım yeter.
Vay. Öldüm. Benim salaklık seviye. Ya beni bekleseydiniz bari ya.
Abi bundan bana süper ender çıkmazsa ben bir. Benim adım 5 saniyelik Mahmut.
Merhaba, merhaba Mahmut.
5 4 3 2 1 0.
Mahmut sen zekasız mısın Mahmut? Mahmut, Mahmut.
Countdown to SmackDown!
Yapamadı.
Onu yine bir kere benim vuruşlarımı çalmış 12 ayı.
Nereni çalmış?
Vuruşlarımı çalmış benim 12 ayı.
Senin neyini çalmış acaba? Benim vuruşlarımı çalmış açıl.
Bu baş parmağını yerim ha. Ne oldu ki? Şu ettim şu. Şu ettim.
He he, inandım.
Intergalactic SmackDown in T-minus 5.
İnandık biz de aşamalı oynuyoruz.
Hayır.
Evet. Evet.
Your soul is mine!
Evet.
Total Space Ranger vibes.
Ben bir Max'i de bileceğim.
Turbo time!
Ben bir kere Max gireceğim.
Turbo time!
Bu ara etkinlik çift hesaplaşma.
Ne yaptın sen?
Bakalım Max'in wasabi gücü nasıl oluyormuş.
Turbo time!
İstiyorsanız siz cephane.
Ya bir tanesini. Oha! Çok hızlıyım.
Allah'ım.
Ben Max'e başlayacağım. Max'te bu arada Surge arkadaş.
Biliyorum.
Gel buraya.
Gel lan buraya.
Lan.
Bildiğin zehrinden öldüm.
Bu ne Janet var lan. Aa, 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 aa. Yardım edin. Ben burada birazcık takılıyorum. Birazcık buralara atlıyorum. Baba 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 baba. Hayır.
Crashing! Crashing!
Max'i öldüm.
Bulut kaç. Bulut kaç. Ya gelme be, bir saniye kardeşler. Ya. Ya bana ne ya? Bana ne ya? Bana ne?
Ya ya.
Turbo time!
Tabii ki de Rico oynayacağız.
Turbo time!
Go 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 go.
Salak salak salak.
Bullet Storm!
Dur Ben.
Dur bekle, hazır değil mi?
Hemen marketten hemen 250 altınımızı alıyoruz.
Ora, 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 ora!
Aldık.
Acaba Kenji'yi ne zaman açacağım? Ya Kenji'yi açmama daha çok var.
Brora, sashimi style.
Çok komiksin.
Turbo time!
Çok. Çok komiksin valla.
Çocukluktan yastığı çarptı. Ne alaka şimdi?
Turbo time!
Şu ayaklarını
Çok kötü vuruyor. Peki ben de daha çok vuruyorum. Bana çok kötü vurduğun için bu sana ceza. Tamam. Ya niye Surge'ü seçmiyorsun? Rico kötü. Wee.
Aa! Ay.
Ben vallahi
Merhaba. Baba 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 baba.
Try to keep up. Turbo time!
Turbo time. Turbo time. Ben meleğim bir kere. Hiç kimse bana sadık koyamaz. Aa! Bastır öldürdüm. Aa! Aa!
Turn it to max! Why is everyone so slow?
<laughs> Sen de bana vurmadın mı?
Turbo time!
<laughs> Sen
Turbo time!
Bir gün sonra değil, bir saat sonra. Gel bakalım buraya. Al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım. Öldürdüm.
Hayır, zehirden öleceğim.
Ya ben nasıl kurtarayım? Ben de zehire kaplandım. Aa! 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 Aa!
Crashing! Crashing!
Zehirden öldüm zaten. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz. Bay bay.